Yine Avusturya'da, Konya'da toplandıktan sonra Avusturya'ya geldik. Bildiğimiz bir kamp yeri. Geçen sene de aynı yerde kamp yapmıştık. Umuyorum uğurlu gelir bize burası. Öyle öyle düşünüyorum. Çünkü hakikaten geçen sezonu konuşmak gerekirse rüya gibi bir sezon geçirdik. Onun temelini burada atmıştık. Önümüzdeki sezonda inşallah temelini tekrar burada atıyoruz. Güzel bir kamp ortamımız var. Hava çalışmak için hakikaten çok müsait. O Türkiye'nin sıcağından buraya serin serin bir ortama geldik hakikaten. İyi bir ortamımız var. Arkadaşlarının zaten hepsini tanıyoruz. İki tane yeni arkadaşımız katıldı aramıza. Kaleci Aziz ve Deniz Milošević. İnşallah onlar da bize katkı yapar. Ayrılan arkadaşlar oldu. En doğal olarak futbolun içinde bunlar var. O yüzden ama takımımızın %90'ı neredeyse yine aynı beraber. Çok sıkı çalışıyoruz. Geçen seneden daha yüksek efor sarf ettiğimizi söyleyebilirim. Ama inşallah bunun meyvesini sezon içinde alacağız. Sürpriz gibi derken geçen sezonun buna alışmaya başladık aslında. Son haftalara doğru hakikaten çok sağlam adımlar attık. Bu üçüncülüğü o yüzden çok istiyorduk. Çünkü Avrupa'da en kötü 6 tane maçımız olacak. İçeri dışarı üçer tane. İçerideki atmosferleri zaten şimdiden hayal edebiliyorum. Onun heyecanıyla aslında çalışıyoruz bir nevi. Bizim için hakikaten büyük bir şans. Konyaspor'u, Konya halkını orada temsil etmek. İnşallah ligde yakaladığımız o başarıyı da Avrupa'ya yansıtırız. Yani futbolcu antrenman yapmaktansa maç oynamayı her zaman tercih eder. Sezon içerisinde hafta içi hafta sonu, hafta içi hafta sonu bol bol maçlarımız olacak. İnşallah bunu sezonun ikinci yarısında da taşıyabiliriz. Sadece ilk yarıda kalmaz. Bu ne demek oluyor? Gruptan çıkmak oluyor. Ziraat Türkiye Kupası için de geçerli bu tabii ki. İnşallah 3 kulvarda da hedeflerimize ulaşırız. Dediğim gibi 50-55 maç barajını yakalamak istiyoruz aslında. Bunu yapabilir miyiz? Ben takıma hakikaten kesinlikle güveniyorum. İyi bir takımımız var, güçlü bir takımımız var. Konyaspor'u yine bu sene de geçen sene olduğu gibi yenmek çok zor olacak. Onun için çok sıkı çalışıyoruz burada. İnşallah 55 barajını yakalar ve aşarız. Uzaktayız ama her şeyi takip edebiliyoruz. Hakikaten inanılmaz güzel, sevindirici haberler alıyoruz oradan da. Büyük bir izdiham oluşmuş diyebiliriz aslında. Bunları futbolcuyu tabii mutlu ediyor. Bu ne demek oluyor? Her maçımız en kötü 20, 30, artık 42 bin rakamlarını Türk halkı görecek diye söyleyebilirim ben aslında. Çok sevindirici. Dolu tribünlerin karşısında oynamak hakikaten futbolcuya daha çok zevk veriyor. İtici güç oluyor. Geçen sene bunun örneğini çok gösterdi Konya halkı. Onlara buradan teşekkür etmek lazım. Demek ki bize güveniyorlar. Onların güvenini de boşa çıkarmamak için burada elimizden geldiği kadar iyi çalışıp iyi sezona hazırlanmak gerekiyor. Yani dediğim gibi 3 kulvar var. Hepsine de hedeflerimiz var. Geçen senenin tesadüf olmadığını herkese kanıtlayacağız biz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. İyi bir takımız biz. Kim dışarıdan da ne kadar konuşsa bile işte bu bir şans falan değildi. Biz bunu bileğimizin gücüyle aldık, buralara kadar geldik. 66 puanı yakalamak öyle şans eseri olmaz. Bunu da futbol severler bunu iyi bilir. O yüzden kimsenin şüphesi olmasın. Konyaspor taraftarı da bize her türlü güvenebilir. İnşallah bunu yine bu sene teyit edeceğiz.